Sabah namazı şu an 7.48'lerde falan çıkıyor vakit. Öyle mi? 7'de çocukları uyandırıyoruz, gönderiyoruz okula. Ya kardeşim şu çocuğu namaza kaldır dediğin zaman ya hocam küçük çocuk ya yazık günah biraz daha uyusun. Ya tamam da okula kaldırdığın saatte zaten çocuğun daha namaz vakti çıkmamış. Yani okula kaldırdığın saatte zaten daha namaz vakti çıkmamış. Bari kılsın. Namazı öteliyoruz cemaat-i Müslüman. Kur'an'ı öteliyoruz cemaat-i Müslüman. Çoluk çocuğumuza dini bin İslam'ı anlatmayı öteliyoruz cemaat-i Müslüman. Ha anlatacağım, ha anlatacağım, ha anlatacağım, ha anlatacağım. Çocuk geliyor 14'üne 15'ine daha ne senin sözünü dinliyor ne tarafına bakıyor. Arkadaşlarıyla, internetle haşır neşir ola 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 dinle, İslam'la, namazla, Kur'an'la hiçbir ilgisi kalmıyor. Sonra namaz dinin direğini terk ediyor, iman inşaatı yıkılıyor başına. Dinin direğini terk edince iman inşaatı yıkılıyor başına. Vallahi cemaat-i Müslüman. İman binası yıkılıyor. Ve bu günlerce her gün tekerrür ediyor cemaat-i Müslüman. Allah Celle Celaluhu uyanmayı nasip eylesin. Amin. Neye üzülmemiz gerektiğini anlamayı bizlere muvaffak eylesin. Allah Teala Hazretleri işin hakikatini bizlere görmeyi ve hakikata tabi olabilmeyi nasip eylesin inşallah.